Bir tepsi taşıyamayacaksan eğer neden bu evde hizmetçisin?
Ben çok özür dilerim Emirhan Bey.
Başım çok ağrıyor. Nerede bu ağrı kesiciler?
Ben bilmiyorum.
Bir kahve yap bana.
Kahveniz hazır.
Kahvenin yanına karanfil koymuşsun. Kahvenin yanında karanfil sevdiğimi nereden biliyorsun?
Kahveyi nasıl içtiğini nereden hatırlıyorum? Ben
Ne?
Önceden çalıştığım yerde böyle servis ederdik kahveyi.
Emirhan Bey, Hanzade Hanım sizi arıyor. Lütfü Beyler kalkıyorlarmış.
Tamam, geliyorum.
Kahveyi dışarı getir.
Ne diyorsun?
Sonuçlarda en son gördüğümden pek farklı bir şey yok. Ama dediğim gibi beyin kendini korumaya almış. Yaşadığı ağır stres her neyse onu hatırlamak istemiyor. Yani bilinçli olarak reddediyor.
İyi de nereye kadar böyle devam edecek? Geri gelecek değil mi hafızası?
Bunu söylemek zor. Yani kilitlenmiş bir kasayı zorla açmaya çalışmak gibi düşün. Aniden yaşayacağı bir şok, geri dönüşü olmayan kalıcı bir hasara neden olabilir. Yani beyin kendini daha da kilitleyebilir.
Alkon hocam yapabileceğimiz bir şey olmalı ama.
Biz ilaçlarla beynini destekleyeceğiz. Mühim olan kendi kendini hatırlaması. Yani geçmişine ait bir koku, bir mekan, bir şarkı, herhangi bir çağrışım anında anılarını tetikleyebilir.
Onun alışkanlıklarını bilecek kadar yakın mıydım ona? Peki kim olarak?
Bir pastaya bakıp geleceğim.
Tamam oğlum.
Yok abi açmıyor. Yer yarıldı içine girdi sanki.
Şevval'e bak sen ya. Bali'ye gitmiş ha. Vallahi senin kardeşin hiç sana çekmemiş. Kız dünyanın bir ucundan bir ucuna geziyor.
Gerçekten Berkin. Konumuz şu an Şevval'in seyahatleri mi? Defne yok diyorum sana. Ya başına bir şey geldiyse diyorum.
Ya çıkar gelir bir yerden. Kardeşini bu kadar merak etmiyorsun. Ne bu endişe?
Sabahtan beri arıyorum açmıyor. Mesajlarıma da dönmüyor.
Ya belki de kardeşiyle buluştu, çekti gitti yani, olamaz mı?
Yok. Defne öyle bir şey yapmaz. Bana haber vermeden bir yere gitmez.
Sen nereden biliyorsun kardeşim? Hı? Ne kadar tanıyorsun bu kızı? Bana bak. Hiç kendin gibi davranmıyorsun ha. Aşık mı oldun sen bu kıza?
Ne aşkından bahsediyorsun ya? Saçma sapan konuşma Allah aşkına.
Olacak iş değil. Bu evde bunca insanız, nasıl görmedik biz bu kızı? Mihri, yarın hemen havuzun kenarına korkuluk yapılsın.
Tabii efendim.
Emirhan Bey, bunu havuz başında buldum. Leyla düşürmüş.
Aa! Bu üzerindeki kıyafetler Azra'nın değil mi?
Bu kıyafetlerin senin üzerinde ne işi var?
Ben verdim. Yarın öğlene kadar izinlisin. Bir de burada ol. Geç kalma.
Nasıl yani, kovulmadım mı?
Kızımın hayatını kurtardın. Borçlu kalmaktan hoşlanmam. Taksi bekliyor. Gidebilirsin.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. Bekle. Telefonunu vereyim.
Ay görünmüş şey değil vallahi. Resmen hizmetçiye Azra'nın kıyafetlerini vermiş. Hayır yani bir de cuk diye de üzerine olmuş.
Afiyet olsun.
Bekle. Ne bu? Nerede bunun karanfili?
Kahveyi karanfille içtiğinizi bilmiyordum.
Hani sen her zaman kahveyi karanfille ikram ediyordun? Öyle söylemiştin Emirhan Bey'e.
Ben unutmuşum. Özür dilerim, hemen getiriyorum.
Unuttun demek. Ama evli adamları ayartırken hafızan maşallah taş gibi.
Neden bahsediyorsunuz siz?
Sen giderken ben dönüyordum kızım. Bırak bu saf kız ayaklarını. Emirhan Bey'i etkilemek için onun sevdiği şeyleri oynadığını görmüyor muyum ben? Neymiş? Kahveyi karanfilsiz ikram etmezmiş. Ben yer miyim kızım?
Ne diyorsunuz siz ya? Sözlerinize dikkat edin. Kimse benimle böyle konuşamaz. Ben işinde gücünde bir kadınım. Emirhan Bey de benim patronum, daha fazlası yok.
Hı hı. Emirhan Bey'i tavlamak için her seferinde Leyla'yı da kullanmıyorsun yani. Seni küçük şefkat meleği.
Sandığınızın aksine. Ben Leyla ile ilgileniyorum çünkü Leyla sizin gibi merhametsiz, sevgi yoksunu bir kadından çok daha iyisini hak ediyor.
Hadsiz.
Sakın, sakın aklının ucundan bile geçirme. Kimse bana dokunamaz, hiç kimse, sen bile.
Senin suyun fazla ısındı. Sen kimsin, nesin? Ben öğreneceğim. Yarın kimliğinle beraber bütün evraklarını getireceksin. Yoksa gözünün yaşına bakmam, seni kovarım. Duydun mu? Duydun mu beni? Sana söylüyorum. Seni yılan. Onu sana yar eder miyim? Emirhan benim. Benim.
Leyla. Leyla, Leyla bebeğim, bebeğim, bebeğim.
Yanıyor baba. Çok acıyor.
Tamam, tamam. Geçecek bebeğim, geçecek. Merak etme.
Özür dilerim, özür dilerim. Ben çok özür dilerim. Bilmiyordum alerjisi olduğunu.
Bileceksin. Leyla ile alakalı ne varsa bileceksin. Gel bebeğim, gel buraya. Tamam, üstünü çıkaracağız. Tamam. Yardım et, ateşi var. Tamam bebeğim. Tamam. Tamam, gel, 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 gel. Tamam, kaldır, kaldır, kaldır. Aferin sana. Zıpla, gel buraya. Mihri. Çabuk doktorunu arayın. Hafize'ye de söyleyin alerji ilaçlarını getirsin. Defne benimle gel. Tamam, tamam, tamam geçecek.
Yapma baba yapma, çok korkuyorum.
Tamam kızım, mecburum. Suyu açar mısın? Mecburum, mecburum bebeğim. Gel böyle. Tamam, tamam, tamam.
Çok üşüyorum.
Geçecek, geçecek bebeğim, geçecek, geçecek. Gel. Tamam.
Çok üşüyorum.
Tamam kızım, tamam geçecek, geçecek, geçecek.
Çok üşüyorum. Annemi getir artık. O beni iyileştirir.
Annen yok. Tamam, getiremedim. Bulamadım, annen yok. Bana yardım etmek zorundasın Leyla. Tamam mı?
Tamam gel. Gel bir tanem. Gel.
Nasıl hatırlamazsın kızını Defne? Nasıl?
Mihri, bir yardım edebilir misin? Fermuarımı çekemiyorum da. Tabii. Ne yapıyorsun ya sen böyle sessiz sessiz geliyorsun?
Nasıl olabilir ki böyle bir şey?
Hanzade Hanım, izin verirseniz ben bu gece burada kalabilir miyim? Leyla'yı bu halde bırakıp gitmek istemiyorum.
Onu bu hale zaten sen getirmişsin. Gerek yok. Ben torunumla ilgilenirim. Bırak burada kalmayı. Sen teklifimi kabul etmezsen bu kapının eşiğinden bile giremezsin.
Bana az önce ne yaşattığını farkında mısın?
Özür dilerim, ben bilmiyordum.
Bileceksin. Eğer söz konusu Leyla ise kızımla alakalı A'dan Z'ye ne varsa öğreneceksin. Tek bir kayba daha tahammülüm yok. Aynı korkuyu bana bir kez daha yaşatırsan gözünün yaşına bakma.
Ne var? Ya tamam halledeceğim dedim ya. O kadar parayı bir anda bulup nasıl vereyim? Şş, sakin. Tamam sakin, sakin diyorum abi. Gözünü seveyim yapma ne olur böyle ya. Ben bulacağım bir yolunu. Ya bir dur, bir dur.
Elif, selam. İstediğin saç örneklerini hazırladım, sana yollayacağım. Bundan sonrası sende. Ama lütfen hızlı ol. Hayat memat meselesi.